Merhaba her şeyi bilen adam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Conan Bey. Hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. İyiyim Conan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
beş yüz T L değerindeki ilk sorumuz şöyle. Medarı Maişet motoru ile Adapazarı, Burgar Adası, İstanbul arasında geçen hayatları anlatan isim kimdir? A. Sait Faik Abasıyanık, B. Orhan Veli Kanık, C. Ömer Seyfettin, D. Mehmet Akif Ersoy.
Hem ilk soru oldukça kolay. Doğru cevap A şıkkı Sait Faik Abasıyanık. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden beş yüz T L kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz bin T L değerinde ve şöyle. Akbaba'nın hem patronu hem şairi hem başyazarı hem yazı işleri müdürü hem de en önemli espri kaynağı olan isim kimdir? A. Enis Behiç, B. Yusuf Ziya Ortaç, C. Halit Fahri Ozansoy, D. Ahmet Haşim.
Biraz düşündürücü olsa da kolay bir soru. Doğru cevap Yusuf Ziya Ortaç. Eminim ve son kararım.
Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz iki bin T L değerinde ve şöyle. Yukarıda verilen şiir hangi şair tarafından söylenmiş olabilir? A. Ahmet Haşim, B. Cenap Şahabettin, C. Orhan Veli Kanık, D. Yahya Kemal Beyatlı.
Kuralsız bir şiir. Dolayısıyla Orhan Veli Kanık tarafından yazılmıştır. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Sıradaki sorumuz üç bin T L değerinde ve şöyle. Yukarıdaki boşluğa hangisi gelmelidir? A. Victor Hugo, B. Emile Zola, C. Balzac, D. Mayakovski.
Biraz düşünsem iyi olacak. Cevap D şıkkı Mayakovski. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz beş bin T L değerinde ve şöyle. Yukarıda bilgileri verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? A. Huzur, B. Eylül, C. Mürebbiye, D. Baba Evi.
Doğru cevap Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından yazılan Huzur. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz yedi bin beş yüz T L değerinde ve şöyle. Aşağıdaki eserlerden hangisi postmodern yazarlar tarafından verilmemiştir? A. Tutunamayanlar, B. Benim Adım Kırmızı, C. Aylak Adam, D. Fatih Harbiye.
Hmm, sorular gittikçe zorlaşıyor sanki.
Cevap Peyami Safa tarafından yazılan Fatih Harbiye olmalı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Sıradaki sorumuz on beş bin T L değerinde ve şöyle. Varlığın dış görünüşüyle birlikte iç dünyasının betimlenmesini amaçlayan akım hangisidir? A. Kübizm, B. Fütürizm, C. Sembolizm, D. Realizm.
Biraz düşünmek istiyorum.
Bu sorunun doğru cevabı A şıkkı kübizm olmalı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Sizden korkulur gerçekten. Sıradaki sorumuz otuz bin T L değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Aydın Kesm'in uyumsuzluğunu, yalnızlığını anlatan hikaye ve romanlarıyla tanınan isim kimdir? A. Pınar Kür, B. Ferit Edgü, C. Orhan Kemal, D. Yaşar Kemal.
Doğru cevap Hakkari'de Bir Mevsim, O ve Çığlık adlı eserleriyle bildiğimiz Ferit Edgü.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden otuz bin T L kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz altmış bin T L değerinde ve şöyle. Cüce adlı eseriyle Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen isim kimdir? A. Latife Tekin, B. Sevgi Soysal, C. Leyla Erbil, D. Elif Şafak.
Doğru cevap C şıkkı Leyla Erbil. Bu yazarımız Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk kadın yazarlardandır.
Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Size demiştim, tüm soruları bileceğim.
Şimdi yüz yirmi beş bin T L değerindeki sorumuz geliyor.
Hangisi Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinde işlediği konulardan biri değildir? A. Deniz, B. İnançsızlık, C. Cehalet, D. Fakirlik. Oldukça şaşırtıcı bir soru ama doğru cevap A şıkkı deniz olmalı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Şimdi iki yüz elli bin T L değerindeki sorumuz geliyor.
Hangisi Memduh Şevket Esendal'a ait değildir? A. Nakarat, B. Otlakçı, C. Mendil Altında, D. Ayaşlı ve Kiracıları. Bu soru oldukça kolay. Cevap A şıkkı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Anlaşılıyor ki bileğinizi bükemeyeceğiz.
Öyle görünüyor.
Şimdi bir milyon T L değerindeki sorumuz geliyor.
Ağustos Başağı romanı ile Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatan yazar kimdir? A. Pınar Kür, B. Sevinç Çokum, C. Leyla Erbil, D. Samiha Ayverdi. Cevap B şıkkı Sevinç Çokum. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Gerek duymadım. Sorular oldukça basitti.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Conan Bey.